Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lokanta usulü terbiyeli kemikli et haşlama yapacağız. Düdüklü tencere kullanacağım haşlama yaparken. Kemikli dana etlerini yıkayıp güzelce tencereye koyuyorum. Üzerine yeteri kadar su ekliyorum. Üzerini geçecek kadar su eklememiz gerekiyor. Bu kadar su yeterli. Ocağa aldım. Orta ateşte kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynara gelirken üzerinde böyle kahverengi köpükler oluşacaktır. Bu köpüğü almamız gerekiyor. Haşlamanın en önemli püf noktası. Bu kefi almazsak haşlamamızın suyu duru olmaz. Suyu temizlenip durulaşana kadar köpüklerini alacağım. Bütün kefini aldım. Suyu gördüğünüz gibi durulaştı, tertemiz oldu. Şimdi kapağını kapatıyorum. Buhar ayarında kaynamaya bırakıyorum. Buharı çıktı, yani kaynamaya başladı. Pişirme ayarına getirdim. kırk beş dakika boyunca pişireceğim kısık ateşte. kırk beş dakikanın sonunda kapağını açıp içerisine iki tane kuru soğan ekleyeceğim. Tüm şekilde ekleyeceğim soğanları. Et haşlamaya mutlaka soğan ekleyin. Tadına çok güzel bir lezzet veriyor. Sebzeleri sırasıyla koyacağız. on beş dakika, yani soğanlar yumuşayana kadar pişecek.
Soğanlar yumuşadıktan sonra içerisine iki tane havuç ekliyorum. Bir beş dakikada havuçla pişireceğim. Dikkat ettiyseniz tuz eklemedim hiçbir şekilde. Tuzunu en son ekleyeceğiz. Yumuşacık lokum gibi bir et haşlama istiyorsak tuzunu eklemememiz gerekiyor. Yoksa sertleşir etimiz. Havuçla birlikte beş dakikada kaynadıktan sonra içerisine iki tane patates ekliyorum. Sebzelerini sırasıyla ekleyelim ki aynı ayarda pişsin. Kapağını kapatıyorum. Birkaç dakika kaynatıyorum patatesle de. Ben de o sırada terbiyesini hazırlayacağım. Tavaya bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Eritiyorum. Eriyen tereyağının içerisine bir yemek kaşığı un ekliyorum ve kokusu çıkana kadar kısık ayarda pişireceğim. bir iki dakika unun kokusu çıkana kadar kavurdum. Ben yumurta eklemiyorum terbiyeye. Bu şekilde yapıyorum. Daha güzel oluyor. Ve birkaç kepçe etin suyundan ekliyorum terbiyeye. Kesilme olmasın diye öncelikle bu suyu ekleyelim. Bu şekilde terbiyesi hazır. Tuzunu bu aşamada ekliyorum. Terbiyesini eklemeden önce patateslerim neredeyse pişti. bir iki dakika sonra ocaktan alacağım. Tuzunu şimdi ekledim arkadaşlar. Yumuşacık lokum gibi bir et haşlama istiyorsak tuzunu en son eklemeliyiz. bir iki dakika bu, bu şekilde tuzla da piştikten sonra terbiyesini ekliyorum. Yaklaşık bir yetmiş dakikada haşlamamız hazır olacak. Düdüklü tencere kullandığım için böyle. Normal tencerede yaparsak iki saatte ancak pişebilir. bir iki dakikada terbiyeli pişti. Şimdi ocaktan artık alabilirim. Tadı, kokusu gerçekten çok güzel. Haşlamanızı bu yöntemle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bağışıklığı güçlendirici, şifa deposu olan lokanta usulü terbiyeli kemikli et haşlamamız servise hazırdır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarak başka videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.